Yine belediye başkanımız gerçekten teşkilatımızla birlikte Pendik'imiz için, Pendikli kardeşlerimiz için her zaman bir mücadele gerçekleştirdiler. Ve bu mücadelede bizler de bir nebze de olsa sürece katkı sunabilmek için bu mücadeleye ortak olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte de Pendik'in bir kardeşi olarak, bir bakanı olarak, bir milletvekili olarak Pendikli kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Burada bu sözü veriyoruz. İnşallah teşkilatımız, ilçe başkanımız, buradaki kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yine buradaki dava arkadaşlarım, muhtarlarımız buradalar. Muhtarlarımız da yine burada dernek başkanlarımız var. Dernek başkanlarımız, yani işte ben seksen bir ile dört yüzü aşkın bir şekilde dört yüzü aşkın ziyaret gerçekleştirdim. Ve bu ziyaretlerde emin olun seksen bir ilin acil öncelikli ne ihtiyacı varsa bu ihtiyaçları gidermenin gayreti içerisinde oldum. Ve işte burada görüyorum Sivas Suşehri'nden kardeşlerimiz var. Elazığ'dan kardeşlerimiz var. Malatya'dan kardeşlerimiz var. İzmir'den yine burada vatandaşlarımız var. Niye bize bu sevgiyi gösteriyorlar biliyor musunuz? Biz onların en zor gününde yanlarındaydık. Dizlerinin dibindeydik. Deprem oldu, afet oldu, sel oldu. Biz oralardaydık. Allah bizi bu millete mahcup etmesin. Biz milletimiz için, milletimiz için, şehirlerimiz için inşallah bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Tabii, tabii öncelikle burada bugün büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla bizi bağrına basan tüm kardeşlerimize, buradaki gençlerimize hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum ve Ramazan'ınızı tebrik ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Evet, bugün hakikaten Pendik'te muhteşem bir gün yaşıyoruz. Önce işte yatırımlarımızı, projelerimizi, eserlerimizin açılışlarını yaptık. Ve Cumhurbaşkanımızdan yine çok güzel tarihi bir konuşma dinledik. Milletimizin coşkusu karşısında, sevdası karşısında hakikaten yine hayran kaldık Pendik'te. Pendik'teki meydanımızı vatandaşlarımız büyük bir coşkuyla, heyecanla doldurdular ve on dört Mayıs'ın mesajını bugün Pendik'te Pendikli kardeşlerim hem İstanbul'a hem de Türkiye'ye verdiler. Şimdi de işte İstanbul'umuzun yıllardır süren o muhteşem Ramazan duygusunu bir kez daha buradaki dava arkadaşlarımızla birlikte teneffüs etmenin keyfini yaşıyoruz. Bugün sizlerle beraber olduğumuzdan dolayı da Rabbimize hamd ediyoruz ve Ramazan'ınızı en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Tabii zor bir dönemdeyiz kıymetli kardeşlerim. Afeti yaşadık, depremi yaşadık, büyük bir acı yaşadık. seksen beş milyon Kahramanmaraş için, Adıyaman için, Hatay için, Malatya için, Elazığ için, Osmaniye için, Şanlıurfa'mız için, Kilis'imiz için, on bir ilimiz için acılarına ortak olmak için bu mücadeleyi verdiler. Emin olun, orada biz deprem bölgesinde tüm illerimizi gördük. Tüm illerimizden gelen kardeşlerimizi gördük. Belediyelerimiz oradaydı. Sivil toplum örgütlerimiz oradaydı ve birlik beraberlik anlayışıyla depremin ilk anından itibaren de bu mücadelemizi yaptık. Ben asrın felaketinde hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah on bir şehrimizi, tüm ilçelerimizi, köylerimizi tarihiyle, kültürüyle, buradaki demografik yapısıyla, ticaretiyle çok daha güçlü bir şekilde imar edeceğiz. İnşa edeceğiz, ihya edeceğiz. Niye yapacağız biliyor musun? Onlar bizi bekliyorlar. Onlar diyorlar ki AK Parti yapar. Yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar. Yaparsa Recep Tayyip Erdoğan'ın ekibi yapar diyorlar. Biz de Biz de onları mahcup etmeyeceğiz. on beşinci gününde kıymetli kardeşlerim, konutlarımızın ilk sözleşmelerini imzaladık. kırk altıncı günde Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle ilk temellerini attık. İnşallah verdiğimiz sözü tutarak üç yüz altmış beş gün içerisinde üç yüz on dokuz bin konutumuzu, toplamda altı yüz elli bin konutumuzu afetzede kardeşlerimize teslim edeceğiz. Nasıl yapacaksınız diyorlar. Bakın, afetin üzerinden önümüzdeki Perşembe günü zannedersem altmış altı gün geçmiş olacak. Ve biz altmış altıncı günde yüz bininci konutumuzun inşasına başlamış olacağız. Ve Malatya'da büyük bir coşkuyla orada depremzede kardeşlerimizle birlikte temellerimizi atacağız. İsterseniz yapılır. Dertli olursanız yapılır. Orada bizi bekleyen kardeşlerimiz için, işte gözyaşı döken seksen beş milyon için biz bunu yapmak zorundayız. Bu işleri yapmak bizim boynumuzun borcu ve yapana kadar da emin olun oradan elimizi çekmeyeceğiz. Teşkilatlarımızın, vakıf ve derneklerimizin de huzurunda şunu altını önemli çizerek ifade etmek istiyorum. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hem küresel afet tecrübeleri hem de büyük afet yaşayan diğer ülkelere de baktığımızda şunu net bir şekilde görüyoruz. Türkiye dışında, Türkiye dışında hiçbir ülke böylesi bir afette bu kadar hızlı refleks gösteremez. Ve bu kadar süratli karar da alamazdı. Hamdolsun bu kararı kararlı bir şekilde yeni yuvalarına başlayacak şekilde yürüttük ve bu nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Bu bizim devletimizin gücüdür. Bu bizim liderimizin gücüdür. Bu bizim milletimizin, aziz milletimizin gücüdür. Allah milletimizden, devletimizden razı olsun. Ve biz orada hep şunu duyduk. Dedi ki arkadaşlarımız, oradaki depremzede kardeşlerimiz, Allah devletimize zeval vermesin. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin dediler. Ve biz bu dualarla, onların destekleriyle birlikte mücadele verdik. İnşallah devlet, millet bir olmaya, beraber olmaya, tek yumruk olmaya devam edeceğiz. Acılarımızı da nasıl birlikte göğüslediysek, yeni mutluluk hikayelerine de işte bu çocuklarımız için, gençlerimiz için, yavrularımız için Hep birlikte bu mutluluk hikayelerine ortak olacağız. En sonunda onların dualarını alacağız. Ve değerli kardeşlerim, tabii bugün İstanbul'dayız. İstanbul Sultan Fatih'in şehridir. İstanbul Eyüp El Ensari Hazretlerinin şehridir, beldesidir. Bugün gelişen iki konu var. Birincisi bizim için, ikisi de çok çok önemli anlam taşıyor. Birincisi İstanbul'da sizlerle bir arada olmak. İkincisi ise Sayın Cumhurbaşkanımızın bizi İstanbul'dan milletvekili adayı olarak takdir etmeleridir. Bizi bu güzellikler şehrimize, İstanbul'umuza hizmete layık görmeleridir. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bizi bu şerefli vazifeye, göreve layık gördüğü için ben şükranlarımı arz ediyorum. Yine AK Parti'mizin tüm kurullarına, komisyonlarına ve bizi destekleyen vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Allah bizi bu aziz millete, sizlere, teşkilatlarımıza, dava arkadaşlarımıza, kardeşlerimize mahcup etmesin diyorum. Ve sen de konuşacaksın biraz. Ve kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz otuz beş gün sonra, otuz beş gün sonra Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerinde hep birlikte sandık başına gideceğiz. Biz inanıyoruz ki AK Partimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin yirmi üç seçimlerinde yine rekor oylarla, eşsiz bir başarıyla taçlandıracaktır. Biz de Türkiye yüzyılın eşiğinde var gücümüzle medeniyetimizin, insanlığın ufuk şehri İstanbul'umuza hizmet etmeye devam edeceğiz. Hepimizin, herkesin ve eserlerin İstanbul'una yeniden kavuşmak için var gücümüzle çalışacağız. Hepimizin İstanbul'unda herkesin yuvasını depremlere dirençli hale getireceğiz. Ve bizim için kentsel dönüşüm olmazsa olmazımızdır. Ve İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde, dokuz yüz altmış üç mahallesinde nasıl bugün deprem bölgesinde hızlı bir şekilde inşa sürecini, ihya sürecini başlattıysak, aynı anlayışla on altı milyonun tamamının yuvalarının güvenli, sağlıklı, konforlu güzel olana kadar durmadan, duraksamadan çalışacağız ve İstanbul'umuzu hak ettiği yeşil ve mavi vizyona AK Parti teşkilatlarımızla, işte gençlerimizle, kadınlarımızla, çocuklarımızla el ele vererek, sizlerle el ele vererek yeniden kavuşturacağız. Kıymetli kardeşlerim, İstanbul şehirlerin, şehirciliğin tacıdır. Biz bir süredir bu yere düşen tacı hak ettiği yere inşallah hep birlikte koyacağız. Bu şehri, halkımızı hakkı olan o hizmetlere ve eserlere yeniden kavuşturacağız. Bu aziz milletimizin bütün ihtiyaçlarını, bu aziz şehrin yönünü yeniden eserlerin İstanbul'una dönüştüreceğiz. Ve biz yirmi bir yıl önce sizlerin, milletimizin iradesiyle iş başına geldik. Ve o günden beri gece gündüz kişiler değişir ama anlayış değişmez. Dava anlayışı değişmez ve o gün bu millete bir söz verdik. Dedik ki biz zorlaştırmadık, hep kolaylaştırdık. Dedik ki bölmeyeceğiz, hep birleştireceğiz, kucaklaşacağız, tevazu içerisinde hareket edeceğiz. Güçlülerin değil, haklıların yanında duracağız dedik. Hiçbir engellemede pusmadık, yılmadık, saklanmadık, gizlenmedik ve kurşunlara işte buradaki aziz milletimizle birlikte mermilere göğüs verdik. Korkmadık ve Türkiye'yi büyütme, yavrularımızı güzel bir ülke bırakma arzumuzla, kararlılıkla, aşkla, azimle yürüdük. Ellerimiz hiçbir zaman milletimizin elinden ayrılmadı. Bir yere gittiysek, bir işe başladıysak, aklımızda, kalbimizde, ruhumuzla hep onlarla birlikte oldu. Taklit yapmadık. Hep samimi olmaya çalıştık. Benim beş yıllık bakanlık sürecimde de yaptığım tek şey samimiyetle hizmet etmekti. Başka hiçbir şey yapmadım. Elimden geleni yaptım. Tevazuyla, gayretle hareket ettik. Hamdolsun bugün işte ülkemize baktığınızda seksen bir ilimizde eğitimden sağlığa, ticaretten savunmaya, çevre şehirciliğe kadar, sosyal konutlara kadar, kentsel dönüşüm projesine kadar hemen hemen her alanda çağ atlamış bir Türkiye var.
Ve bunu kim yaptı biliyor musunuz? Sizler yaptınız. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Ve hepinizi tebrik ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu teşkilatlar yaptı, bu kadrolar yaptı. Ama durmayacağız, yine yapacağız. Milletimize ve İstanbullu kardeşlerimize Pendik'ten söz veriyoruz. Bu aziz vatanımızı, Pendik'imizi, İstanbul'umuzu kalkındıracağız. Milletimizin refahını yükselteceğiz ve İstanbul'umuzu hak ettiği güzelliklere kavuşturacağız. Peygamber Efendimizin müjdesi olan bu şehri hak ettiği güzel yarınlara hep birlikte taşıyacağız. Hiç şüpheniz olmasın. İstanbul'umuz medeniyet yürüyüşünü kaldığı yerden sizlerle birlikte devam ettirecektir. İşte bu hedefimiz doğrultusunda Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde aşkla, inançla, sevdayla çalışmaya devam edeceğiz. Ve Cumhur İttifakı olarak gönlümüzle, yüreğimizle, kalbimizle çalışmaya devam edeceğiz. Ben inanıyorum bu aziz şehir, bu aziz Pendikli kardeşlerim on dört Mayıs'ta İstanbul sevdalı sevdalısı liderimiz Cumhurbaşkanımızı rekor bir oyla destekleyecektir. Ben, ben bunu bugün Pendik'teki meydanda gördüm. Pendikli kardeşlerimizin gözünde gördüm. Çünkü değerli kardeşlerim, İstanbul hepimizin hikayesi. Ve bu hikaye durmayacak. Yeniden herkesin İstanbul'u için çalışmaya hazırız. Yeniden eserlerin İstanbul'u için koşmaya hazırız. Yeniden herkesin İstanbul'u için mücadele etmeye hazırız. Ve görüyor ve inanıyoruz ki belediyelerimiz hazır, vatandaşlarımız hazır, teşkilatlarımız hazır, ana kadememiz hazır, kadın kollarımız hazır, gençlik kollarımız hazır, Pendik hazır, İstanbul hazır. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Ben her birinizi ayrı ayrı teşekkür ediyorum, dua ediyorum ve diyorum ki Rabbim bizi Ramazan'a ulaştırdın, Kadir Gecesi'ne de ulaştır. Ramazan bayramına da ulaştır. Milletimizin kutlu yolunu sonuna kadar aç. Bizi bir kıl, bizi beraber kıl, bizi güçlü kıl, bize, bize güzellikler ver.
Bize iyilikler ver, zaferler ver. Ben sizleri bu dualarla, bu duygularla bir kez daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum. Ve mikrofonu da kıymetli kardeşime veriyorum.
Efendim, AK Parti İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı Çevre Şehir